Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir yemek tarifi etli böğürtlen yapacağız. Hepsi, benim malzemelerim hepsi. Evet, dondurucuda mesela yazdan beri bunu temizleyip hazırlamıştım. Yaklaşık 750 gram böğürtlen. Önce şöyle bir 300 gram falan kemiğim, o da dolapta vardı dondurucuda. Benim bütün malzemelerim domates 1 kilo kadar, 1,5 kilo dondurucuda vardı. Biberim böyle 3-4 biber kadar, 4-5 diş sarımsak. Hepsini birden düdüklüye basıp ocağın üstüne vereceğim. Yapımına başlayalım. Önce kemiklerimi şöyle atıyorum düdüklüme. Ondan sonra böğürtlenimi atıyorum içine. Evet, böğürtlenimi de koydum. Şimdi biberlerimi de ilave ediyorum. Sarımsağımı da ilave ediyorum. Domatesim o da dondurucuda, ben yazından beri hazırlamışım, dondurucuya koymuştum. Yaklaşık 1 kilo, 1 kilo kadar domatesim öyle. Onu da üstüne döküyorum. Evet, tuzumu da ekliyorum. Şöyle yaklaşık 2 çay kaşığı kadar tuz. Siz gene isteğe göre ilave ederseniz. Pul biber 1 çay kaşığı kadar. Karabiber, evet, 1 çay kaşığı kadar da karabiber. Evet, yağımı da ölçmüyorum. Yaklaşık bir çay bardağı kadar zeytinyağı da ekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bütün malzemelerimi düdüklüme ilave ettim. Kapağını kapattım. Şimdi ocağın üstüne vereceğim. Ses çıktıktan sonra 15-20 dakika arası pişsin. Ondan sonra açıp bakarsınız. Pişmediyseniz bir 5 dakika daha kapatıp gene üstüne verin. Piştiyseniz de kapatın bir 15-20 dakika arası. Evet, ocağıma alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi düdüklümün sesi çıktı. Şimdi 20 dakika kısık ateşte pişecek. Ondan sonra bakacağım. Piştiyse bir tamamdır. Pişmediyse 5 dakika daha kapatıp pişirip sonra sunum tabağına alacağım. Evet, gördüğünüz gibi etli böğürtlen yemeğim pişti. Ben 20-25 dakika demişim ama siz 30 dakika pişirin. Evet, mükemmel bir lezzet oldu. Mükemmel bir yemek oldu. Etli olduğu için çok lezzetli bir yemek oldu. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.